Değiştirdi onu.
Ya o kendine göre ayarlıyor, sen ne yapacaksın onu?
Olabilir aga. Tamam mı oğlum, ne kızıyorsun? Vallahi bak kalbimi çok derinden kırıyorsun ha.
Sikmediğime dua et. Bütün gün yaşlı moruklarla uğraşıyorum. Bir de geliyorum burada gençlere iş öğretiyorum amına koyayım ya.
Doğru söylüyorsun.
Adamın götünde kılları ağrımış. Bir tane evinde lavuk var. Yürümede zorlanıyor. Adam hala para peşinde ya.
Olur be kardeşim. Bak bakayım oldu mu şimdi?
Bize bir yüklensin de.
Amına koyayım. Bu orospu çocuğu gene artı dörde yanar. Ben çıldırırım amına koyayım. Vallahi billahi bak.
Gene aynı görünüyor ya. Bırak kalsın böyle. Ekran komple görünüyor. Sadece altta siyahlıklar kalıyor.
Kalsın koydu be ya.
Yani kalsın, zararı yok.
Aynen öyle, sikmişim anasını.
Neyse kızlar, ben kaçıyorum. Allah'a emanetsiniz.
Hadi iyi geceler. Ben de kaçar.
Agacım dikkat et kendine, görüşürüz. Şimdi bu artı 4. Smith Amber da atayım.
Adam orada 7'ye bir atarsam.
Bir süre trene bulsam mace basacağım ben de.
Kırmayacaktım kutuları. Bak ne güzel biriktiriyordum.
Adam artı 5 yaptım. Kalsın değil mi? Hiç artı 6'ya gerek yok.
Kanka bekle ya.
Aa,
Yok, yarın CSV var zaten abi.
Yarın zaten Trina günü amına koyayım.
aa.
Yarın atarız.
Hasan yok değil mi? Trene sende.
Abi yok olsa ben basacağım. Tamam.
Karidis var mı?
Attım biraz önce çöpe. İstiyorsun.
Alsana onları.
Tamam, dur oyuna gireyim.
Adam parayı bulduk ya.
Ne konuda?
Oğlum Glacial attı.
Hmm.
Kaç para Glacier?
700-800 lira diyor.
İyi güzel.
İyi premium'u kutladın işte.
Aynen öyle. Bu şey de iyi diyor. Friediş. Fiyen.
Yok kanka be.
Ya bak burada buy kurmuş oğlum adam. <laughs> 25 mi ya, ananı sikeyim sen.
Para etmiyor.
Amına kodumun çocuğu. Atarım bankada dursun, anasını sikeyim. Burada da koymuş burada 50 mi?
Ananı sikeyim senin adamantları Allahsız kitapsız ya.
Ne oldu?
Ya amına koyacağım şimdi adamantının da.
Yaktın mı? Oğlum niye beklemedin?
Neyini beklemedim?
Bekleselim bir şey yapardık. Bir şeyler yakardık ederdik.
Ya yaktım oğlum, bir ton şey yaktım. Amına koyacağım şimdi adamantını. Tövbe.
Uğursuz bekleselim ben basardım hala.
Trinal attım bir orospu evladı.
Aga Tiranel zaten ipledik gibi be ya.
Ama kurumun itemine bak ya.
Gitti mi 20 GB?
Sik şimdi var ya.
Öyle taksaydın eline.
İşte ne bileyim amına. Ne bir şey olmaz. Olmadı şu bloody kutularını veririm. Birine alırım öyle yani.
Müslüm abi 3 tane çıktı bak.
Oo 10 numarası.
Çöpten.
Adam sen Bloody kutularını vereceksin de. Sen şeyi ne yaptın?
Hmm.
O şeyleri kırdın mı?
Ne lan?
6 tane kutuyu.
Hmm.
Ne çıktı? Yarak.
Sik. Ne çıkacak amına koyayım?
Sen uğursuz adamsın bunu sen.
Bugüne kadar ne çıktı ki bize amına sikeceğim onlarla.
Hasan neredesin? Buradasın.
Yanındayım.
Hasan at bakayım bunu. Bir sike yarayacak mı?
Atayım.
Adam bu glasyal şeyde işe yarayacak mı?
Bunun kağıdı hangisi?
Blody'de. Şey şu alttaki 1260'lık olan.
Neyde işe yarayacak mı?
Bloody basarken.
Tabii canım glasiyel arıyor oğlum millet cayır.
Tamam arıyor da biz şimdi staff deneyeceğiz ya.
Hmm.
Kaç tane bundan glasyal lazım bize?
Kim deneyecek staff amına koyayım?
Ben denerim.
Topladın mı sen materyal için?
Yok hiçbir şey toplamadım.
Ne toplayacaksın amına?
Basıyorum abi.
Sik anasını o zaman.
Boş ver sat gitsin mi oğlum, premiumunu alırsın amına.
Doğru söylüyorsun abi. Hasan yapıştır gitsin. Geçti o rap altı oldu içime doğdu.
Evet, Kara İdris.
Çak çak direkt hiç bekleme.
Yok basılmadı.
Gel.
1260'lık aldım.
Ya sen ne basıyorsun amına? Dur bakayım dur, yanlış bir şey basma dur.
Dur bakayım. Oğlum Karadis'le birlikte koydun mu? Ha, sen ilk önce elindekini rap'e basacaksın.
Koydum.
Oğlum simit embr'a mı harcatıyorsun? Allah cezanı vermesin.
E olsun harcasan adam çöpe atıyor amına koyayım.
Şey mi?
Tamam.
Kara İdris'i mi basacağım? Lan anlamadım olayı.
Dur bak şimdi bekle.
Oğlum önce onu reverse basacaksın. İki şey. 2 lira, 2,5 melek olanlar.
2 M'lik var ya.
Ha, diğer kağıtta basacağım.
Red 5 yapacaksın onu. Ha, önce Red 5 yapacaksın sonra kardeşler atacaksın.
Tamam.
Bence Immortal Weapon'larını kır. Belki daha düzgün bir şey atar ama onları basarsın bana.
Kırdım bu çıktı işte.
Yok be şey Hasan'a diyorum.
Hasan'da var mı Immortal?
6 tane var üstünde.
Var var. 6 tane var da ben satıyorum abi ya.
E,
Ha.
Şansım şey değil abi.
ne satma bu oğlum Hasan, git benim için kır amına koyayım.
Ne olan oğlum kır manyak mısın?
Vallahi kır.
İmmoları sat onları kır. Biz her zaman öyle yapıyoruz.
Kır kır. İçime doğru belki gelir bir şeyler.
Amına koydum adam ya. Nasıl moralim bozdu gece gece yine.
Bu ne? Bloke Master, Bureke Master ne oluyor? 83 Rap 6. Bureke Master. 10 GB koymuş.
Ha, Blade Master şey varıyor.
Oluyor değil mi?
Basıyorum abi.
Bas.
Bastım.
Bir tane daha salla hemen.
Kağıdını alayım şunu.
Salla salla hemen.
Hatta iki tane al hemen peş peşe atalım.
Aynen.
Bir tane daha salla.
Amına kodum item. Başka bir şey olsa yanar ha. Başısınız.
Rap 8 mi oldu?
Al vere. Paraltis kalmadı.
Parayı bulduk diyorsun ha. Adam takacak mı lan eline?
Lan yok. Simit Emre bir işe yaramıyor. Kolye normal olsaydı iyiydi.
Holy numara yarıyor mu işe?
Hmm.
Ne işe yarıyor mesela?
Yani geçen gün ne güzel rebon yaptım ona. Oğlum kolye normal gene işe yarıyor lan.
Ne veriyor işte?
Her şey HP veriyor kanki.
E bu ne veriyor?
Defans veriyor, HP veriyor.
200 EP veriyor o da.
Kim? Bu HP bonus veriyor.
Simit.
Diğeri health bonus veriyor. Daha yüksek kanki.
Ha.
Bizim Bahadır ne yapıyor ya? Oturdu ya.
Kim ki o?
Benim öbür klandan arkadaş.
Ulan sen beni dinlemedin, kırmadın onları bak ha.
Neyi?
Kutuları.
Abi yarın GB satacağım. Ya ondan şey yap bekle diyorum.
Kaç meydan şey yapıyorsun şimdi?
62'den gidiyor abi tanesi.
Sen 62'den pazara mı koyuyorsun onları?
Aynen. Pazara sele vuruyorum. Direkt çekiyorlar zaten 62'den.
Getir lan 60 meydan ben alacağım onları.
Al hadi böyle. Abi düşmüyor ya.
Yeter amına koyayım.
Pek. Ondan kırmıyorum ben. Satmak daha mantıklı geliyor.
10 GB param var, sikmişim anasını. Dur şuna bak.
Diyorum bekle yanındayım.
İçime doğdu, koca bir yara kaçacak şimdi, iyi izle. Ben bugün alacağımı aldım zaten.
Nereye gittin ya? Kaybettim seni. Ha gördüm bekle. Lan ne oluyor amına koyayım ha.
6 kere 6 36 mı yapıyor?
Tamam aynen.
Hadi bakayım. Şimdi 4 tane de şurada pazardan alayım.
Şimdi
Amına kodum adamın ya. Canımı sıktı yine akşam akşam.
Dur şimdi ben sana bir adam daha çıkaracağım.
kaç GB var? 8. Yarın GB satarız var bizde.
Ah, 4 tane daha aldım. Tamam. 391 para kaldı, yeter bana. Ay amına koyayım oğlum.
User joined your channel.
Oğlum 57 bıçağı varmış lan pazarda.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hasan'ım ne yapıyorsun?
İyi kanka sen ne yapar?
Özel bir şey konuşuyorsanız çıkabilirim. Öyle gördüm.
Yok.
Yok yok agacım.
Uğradım aşağıda bir.
2 dakika önce adını andım. Bahadır ne yapıyor? Ortada da acaba dedim ha.
Ya partiye aldılar da çocuklar PS verdiler. Seni gördüm de selam vereyim dedim.
İyi yaptın kanki ya. Ne yapalım öyle takılıyorduk sohbet muhabbet de ne yapalım?
Yine abi ben de bir can sıkıntısından bir CR yapayım dedim.
İyi.
Adam blessing çıktı lan.
<clears throat>
Adam yoktu ya. Biz bir görev yaptık sadece.
Şu adam var ya.
Bir çağrı yaptık çıktık biz.
Ya belli olmuyor. Adamların kafası atıyor, çıkıyor, geliyor.
Ha.
Cumartesi bugün ya belli olmuyor.
Aynen aynen.
Adam biraz kart yeri kaç GB?
Para etmiyor belki.
Senin çarı işe yaramaz mı?
Çara takarız ya. Şey, magelere güzel patlıyor. Ölmüyorsun da.
Ha.
Bir ekip daha şey varsa iyi olacak ya kardeş. Dengelenecek de.
Oğlum 55 M'ye bile var lan Müslüm.
Ne o?
O kutudan.
Ne bileyim amına koyayım ya.
Sarı kuttan mı?
Ha.
He.
Allah Allah, ben her gün 62'den koyuyorum, çekiyorlar abi 10 dakikaya 15 dakikaya.
55'e koymuş. 55'e koymuş çocuk.
Ha.
Adam artı altı oldu.
At yedi anasını siktim tümü.
Lan şimdi.
Ne basıyorsun sen?
Oğlum LPP Raum'u da bas bari de amına koyayım.
Evet, yakmalıklar geçti. Ne basıyorsun abi sen?
Gaf Blessing basacağım bu Ezi'ye.
Raum'u da basıyor Raum'u.
Dur bakayım bunu da sallayayım amına koyayım.
Raum'un 7'si para eder. Blessing yanarsa en azından belki Raum geçer amına.
Öyle mi diyorsun?
Mace para ediyor mu yedisi?
Mace etmiyorlar ya.
Bahadır Trina var mı süreli?
Süreli mi? Bakayım kanki. Yok gelmemiş ya.
Adam da artı altı oldu.
İkisi de altında.
Ne basacak?
Amına
Blessing'i önce at, Raum'u sonra at. Raum daha para ediyor kanka.
Macy diye sallayacaktım kanki de.
<laughs> Ne koyayım işte.
Varsa atıvereyim diyorum.
koyayım. Ram yandı.
Amına kodum itemi 7'ye geçti görüyor musun?
Al.
Trina ile adamant atıyor geçmiyor. Düzden 7'ye atıyor ki anasını sikeyim ben böyle oyunu ya.
Gel vereyim gel. Gel amcık ağzı gel.
Kafayı yersin amına.
Gel seni sikeceğim. Sana çalışıyorum yemin ediyorum. Vallahi billahi ya.
Magelere karşı kullanır rezil oğlum.
Aa, götüme karşı kullanma.
<laughs> Kanka 2 GB amına kodum itemi.
Ekim 2 amına. Oğlum bak Reduş 51 Reduş veriyor. Nasıl oluyor şimdi o iş? 91 bir de 51 diyor.
Hasan.
Kanki
Getir kanki. Şey vardı. Full point aldım.
Nereye? Dönüş mü yok oğlum.
al kanki ver.
Kardo Karedis varsa vereyim onu da bas. Var mı elinde Karedis?
Şimdi bende mi?
Bahadır'da ya.
Bende var kardeş.
He. Bahadır al bunu da.
İkiye atacaksın değil mi?
Yok.
Kanki yanarsa ha swing mi?
Bas bas yanarsa amına koyayım da.
Tamam, kutuyu söylersin.
Direkt yapıştır gitsin. Hasan arda arda at dedim. 3 tane geçti.
Bombastic Giant. Ulan Adem sen Allah kahretmesin çocuk seni ya.
Ne oldu be?
Art 9 simit hamur diyor bak. Gittin amına kodum DKD'yi yaktın gene ya şeyi. Adamantı.
Anasını sikeyim onun be.
Bunların seri ne kadar ya?
Neyim be? Bak Müslüm beni yenemezsin. 83 15 7.8 milyon EP'li mage satılır diyor.
Tişört senin mi? Bahadır. Bahadır.
Basıyorum kanki.
Bas masaya kanka kapında.
Bırak.
9 oldu.
<laughs> Amına kodum iti ya.
Aman. <laughs>
Kafayı yersin ama.
Anasını siktim.
At kanki 10 11 5 varsa salla.
O şeyse benimki yandı.
Yok yanmaz geçer onu.
Kanki Trina başka, şey başka.
Aynen öyle.
Görsün kanki. Bas.
O yanarsa yanar, yapacak bir şey yoktur.
Hala canım.
Müslüm 3K istiyor lan.
Canım sağ olsun kanki.
3K diyor.
Dur la bu salim bir tane üstünde bir yok.
Ha.
3K çok değil mi?
Yo iyi kanki. 3K iyi oğlum. 83 lira 15 7.8 milyon EP'si var.
Kutu söyle Hasan.
Veya değerinde item GB demiş.
He?
3K'lık değerinde item GB de olur demiş.
Kanki 3 7.
Ne var ki 3K'lık item?
Ne bileyim oğlum.
Glacial kaç para?
3'e Trina'yı koydum.
DKS'yi ver elindeki olmadı.
Aynen.
7'ye busu koydum.
Tamam.
8 DKS'yi ver amına koyayım. Rap 2 ile devam edersin.
Geçti kanki.
Yok ki başka onun.
Yani bir DKS para ediyor şu an Magi'de amına.
Hmm,
Sağ ol, var ol. Kaç paradır bendeki?
Kanki pek para etmiyor da bir 10 GB falan koy ya, 10-12 GB'ye.
Aslında şöyle 2.5'a falan düşürse alınır ha Müslüm. Vallahi. Ama çarın adı ne acaba amına? Düzgün bir şey böyle. Sikko sikko isimli bir çar var.
Simit kimin diyor?
ben nerede?
Ezber bozan.
Ha,
Senin senin. Artık senin.
eyvallah geçim. Ona öylesine süs niyetine basıyoruz bakayım geçecek mi?
Her gün, her gün bir tane bas ya.
V-Hex'miş ismi.
Ha o çar mı?
Ha,
Ha.
Ya şeyi soracağım ben şimdi, bu premium'un içinde şey geliyor bize, yayıncılık, otomining'tir bilmem bir şeyler geliyor ya. Pusmuslar. Onlar ben bankaya koydum. Süre sayıyor ya şu anda. En son kırabileceğim tarih mi üzerindeki, o zaman mı bitecek bu? Kırmasam da.
Fark paket ne kadar yapıyor ya? Bilen var mı?
Vallahi biz o işlerden hiç anlamıyoruz ya.
Bahadır sen bilirsin ya.
Neyi kanki söyle bir daha duymadım.
Şimdi yayıncılık yapıyoruz. Şey premium verdiler ya bize Switch bile.
Evet.
Oradan bak bize pus eşyalar verdiler ya.
Evet.
Onun üzerinde bak, üzerime bakarsan anlayacaksın. Süre süre yazıyor. Ben bunu kırmasam bile o süreden bitecek yoksa nasıl
Oğlum
Kanki
oluyor bu? O zamana kadar mı kırmam lazım?
o tarih son kırma tarihi. Yani kaybolur. Yani
Yani o tarihten bir gün önce kırsam bir ay devam edecek. Doğru mu?
tabii tabii tabii. Tabii.
Tamam. Yani şey değil. Acaba şimdiden mi saymaya başladı onun süreli olduğundan diye.
Adem Seyal'ı sen alacaksan diyor, o ne oluyor Seyal'ı?
Kanki üstündeki
Ring mi diyor yani?
Yok, seal item kitleme şeyi da.
kanki üstündeki kaybolma tarihi
DKS için mi diyor?
Yo hayır, çar için.
var. Bu süreli trina gibi.
Tamam kanka.
He, Çara Seal, karakter CSS.
Valla
Kim ki oğlum?
CSS'ler şeyde 200 lira. Genesis'te. Aslında 3-5 tane alıp koymak lazım.
Burada Allah'a emanet olsun.
Abiler ben yatıyorum. Bahadır kanka görüşürüz.
Üstüm 700, 750
İş var yarın ya.
Allah'a emanet.
lira CSS.
Hadi, hadi görüşürüz bak haberleşiriz yine konuşuruz.
İşte, aynen burada pahalı da Genesis'te 200 lira.
Hı.
Adem ring al diyor.
User disconnected from your channel.
Ha.
2-300'e vereyim diyor.
Tamam zaten 2 3 2 950 yapıyor ama.
Ne? Yok lan.
2 300 ne diyor? Bir daha söyle.
3050 lira yapıyor.
2 300'e mi vereyim diyor.
2300'e vereyim, 750 lira CSS al diyor.
Tamam yürü. Tamam ne oldu? 3050 lira yapıyor amına koyayım. Nasıl oluyor iş? 3K diyor amcık.
Yani işte salak saçma şey.
Vallahi 2 lira atayım CSS de bana ait amına koyayım. Kabul ediyorsa yoksa yok. Siktirsin gitsin amına.
2750 almış olacağız bu sefer.
Tamam. Yani en azından 250 lira daha düşmüş oluyor kanki. 2 kartı CSS ama güvenilir biri mi amına koyayım? Veririz CSS de yarak gibi tanıdık biri mi kim ki? Ben lavuğu da hiç bilmiyorum.
Ben de tanımıyorum.
Ta,
VX çarını biliyorum ben de. Ben sattığı çarı biliyorum da lavuğu tanımıyorum.
yani o zaman sen hiç riske girme, CSS'ini al. Ben çarı 3'ten alırım diyeceksin o zaman.
Ha, ya da öyle yapacağım kanki.
Yani anladın mı? Hiç riske girme. Tanımadığın bir adamsa hiç gerek yok.
Tamam.
2500'e alalım. CSS sana ait yazdım.
Aa, hayatta gelmez ona. Bu sefer 1.750'yi vermiş oluyor çarı.
Çarı da alırken aracı bul bir tane pazarcı tanıdığın varsa.
Yani. Ya adam şimdi bunları alacağız da. Zaten alt geldiği zaman deli gibi şey gelecek amına koyayım.
Ne lan?
Şey.
Reb 15 çar gelmeyecek ki kanka. Kimse gene site Reb 15'e kasıyor mu?
Oğlum deli gibi getiriyorlar lan.
Lan ya tamam ya.
Aga ben bile kıçı kırık şeyi, o alkolik fenası var ya.
Hı.
Rap 8 getirdim aşağıdan buraya. Sadece şeye girdim. 11'e.
Alma kanka o zaman. Varsa öyle bir ihtimalin alma yani.
Ya bir de bu çar şu an Rap 7 oldu.
Ya siktir et o zaman.
3 milyon NP var çarda amına koyayım. Bunu ne yapacağız?
Sen o zaman bunu kasmaya devam et, boş ver.
3 milyon NP oldu bunda.
Yani nepe çok.
Yan tarafa da aktaramıyoruz.
Piç olmasın. Ha ne olur yan çar olarak gene kalır aslında ama. Ya da şey yaparsın. Çar alırsın. Rev 15.
Hı.
Bunlar zaten hep yüzüklenecek ya ama senin bu çarın yüzüklenmiyor. Rev'i en yüksek çar yüzükleniyor sadece. Şey, Rev'i en düşük çar. NPS en düşük çar yüzükleniyor. Bu kalır muhtemelen. Bunun yan çarları ne şimdi?
Kalır. O işte mage.
Fena sikerim. Başka ne?
Başka yok.
Tamam onu yüzükleyecek oyun. Bu kalacak. Bu kalır. Hani bunu yüzükleyecek olsaydı derdim bunu satarsın amına koyayım diye de.
Bu ana sayfada kalıyor.
Bu kalıyor, yanındakini yüzükler.
Hmm.
Şimdiki akademi ne veriyor acaba bilen var mı?
9x kutu.
8 yok 8.
8 mi?
8.
Dün yayında 9 diyordu ya.
Yeni gelen 9 işte.
Hangi kutudan 9x ya da 8?
CR'den verdikleri işte. Üstüm ben kaçıyorum kanki.
Agacım dikkat et kendine.
Yarın yokum zaten. Yarın taksiye çıkacağım.
Aynen. Ya bir daha şimdi zaten kira günüm yaklaşıyor.
Hadi iyi geceler. Ben de kaçıyorum.
İyi geceler. Kira günüm yaklaşıyor. Hiç bedavaya paraya gerek yok ya.
Ne lan?
Ya ben zaten benim ayın birinde 25 bin lira kiram var sadece.
User disconnected from your channel.
Ya yok yok bırak amına koyayım boş ver.
Yani, ayın 5'inde 15 bin lira ev kirası.
15 bin ev dükkan.
Dükkanda 25.
Ananı sikeyim. 40 lira he.
40 lira aga. Sikerim oyununu amına koyayım.
Sen o kadar para kazanıyor musun oğlum aylık amına?
Kazanıyorum abi ya çok şükür.
Dövmeden 40 lira kazanıyorsun yani aylık ha.
Fazla kazanıyorum oğlum.
Var mı o kadar dövme yaptığın ama?
Çok var aga. Ya bir de işin şeyi var. Benim dövme silme de var ya.
Dövme silme pislik mislik çat.
Tabii tabii hepsi var. Geçici dövme falan.
İyi kanka kiraları ödeyebiliyorsan süper.
Aynen öyle. Çok.
Ama ev kendin olsa
O zaman çok iyi işte.
daha iyi. Yok mu öyle bir ihtimal?
Bilmiyorum ki aga nasip. 50 olacak.
Bakalım ne olur ne gider Allah bilir. Bir de ev almaya kalktıkça amına koydum ev fiyatları artıyor.
Ne kadar beklersen o kadar artıyor daha.
Aynen öyle. Bakalım diyorum ya nasip, şimdi motor falan aldım.
Valla kira sıkıntı kanka. Aa, 12 senedir ödüyorum amına koyayım, hesaplıyorum geçen. Ortalama diyorum 10 bin lira vermiş olsam 12 senedir kirada oturuyorum amına koyayım. 1,5 milyon kira parası ödemişim yani. 1,5 milyon çöpe atmışım abi bugüne kadar.
Deli para.
1,5 milyon lira amına.
Sen şeyi 55 meden nerede buldun pazarda?
Orada çek beni.
Sen çıkmadın mı?
Yok yukarı çek beni.
350 M para var, gideyim bir 7 tane daha alayım amına koyayım.
Gel bakayım şurada eve. Neredeydi? Bu küçük mü satıyordu? Bu mu satıyordu? Yok. Ha bu satıyor. Bak 54.99. Sofya.
4 tane varmış. Ne diyorum, Serhat çıkmış ya.
Atmazsa amına koyayım.
Değil mi? Ha burada burada. Ha bak burada. 2 tane de burada alayım. 6 tane. Tamam, 48 mi? Işınlanma parası yeter bize.
57,5.
Rap 9 oldu simit ambura.
Hmm.
Oğlum rap 11 olursa eline takarsın işte amına koyayım.
<laughs>
Vallahi sen item dizdim, senin yolunu sikeyim ya.
Görüntü olarak takarız ama.
Tabi aga be, şekil olsun. Parlar parlar parlar. 6 tane. Haydi bismillah. Ya hak ananı sikeyim, ne geldi? Kanjar geldi.
<laughs> İyi kıtlıyorsun ha. Para etse keşke amına koyayım sana.
Vallahi billahi. Bir tane de dol geldi. Bugün güzel 12 tam aldım lan.
Hmm. Ama işe yarar atmıyor ki amına koyayım. Hep ucuz item atıyor. Bir DKC, DKSM kasası.
Vallahi billahi. Atıyor da basabiliyoruz mu amına koyayım?
Biz gene bu hepten patatese bağladı 2 haftadır amına.
Onun kalbi sikişi ondan öyle.
Muhtemelen.
İçinde fesatlık olanın işi rast gitmez kanki.
Sero çok güzel yazmış mesela ya. Fesadın gemisi yürümez diye ama.
Ne?
Fesadın gemisi yürümez.
Tabi tabi. Bak sana şöyle bir şey söyleyeyim aga. Motor çantası aldım 13 bin liraya dün. Yan çanta.
Allah kahretsin.
Ama 40 bin lira aga. Adam ya motordan sökmüş adam.
Nasıl oluyor iş?
Yeni motor almış.
Hmm.
Motorda arıza çıkarıyor. Arıza çıkarınca bu da sinirleniyor, şey yapıyor. Bunları satılığa koyuyor. Hani motorun arızasını oradan karşılayayım diye.
Hmm.
Sonra Bir tanesinin anlaşmış. Araya da ben girdim devreye. Ya dedim abi ben dedim alayım dedim. Bırak dedim adamı dedim. Hani kırma dedim beni, benim dediğim olsun falan filan bilmem ne. Ben çok niyetlendim falandır filandır. Eve getirdim. Artık adamın gözü mü kaldı ne oldu? Aspirok sıktım aga. Gitti amına kodumunu çantanın boyasına akıttı.
Hadi buyur.
Yemin ediyorum bak sana. Gideceğiz şimdi bir de boyattırma parası vereceğiz. Yani diyorum ya şeylik yok yaramıyor abi. Ah Sweet 7 oldu amına koyayım. Adem şimdi bu kanjarda artı 5. Artı 6'ya basacağım bak iyi şey. Artı 6 olur zaten bu.
Olursa yarınki Trina'yla atarsa 7 F'li.
He. Bunu da mı şey yapayım?
Ha beklet onu da beklet.
Düzden atma diyorsun ha.
Ya zaten Trina'yı önemli bir şey kullanmayacağın için.
Yani.
Yani 7'si kancanın 7'si para ediyor mu etmiyor ama olsun. En azından 7 kancar ama.
Doğru söylüyorsun. Dur bakayım. Hop. Yandı aga artı 6'ya.
<laughs> Geçmiş olsun.
Dolü geçirir miyiz acaba amına koyayım ya.
Dolly'de rapten yürütürüz kalsın lan.
Sweet Kiss Noburos. Bu da para eder lan.
Belki.
Geçen koydum 250 M'ye çekmişler.
Farmerlar çeker. Yarın yokum aga, yarın full taksideyim.
Akşam.
Akşam da yokum kanki. 24 saat.
Ah, oh.
Saat 1 olmuş ananı sikeyim.
Olsun Allah kolaylık versin.
Eyvallah.
Agacım Allah'a emanet ol, dikkat et kendine.
Öpüyorum Allah'a emanet.
Hadi geceler sağ ol.
User disconnected from your channel.